Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz mi diyeyim bilmiyorum. Tek block survival oynayacağız. Yani öyle. O zaman hadi başlayalım. Evet. Şimdi yani yapacak şey de çok la yanlış kırdım. Şunu koyalım. Aa, ya yanlışlıkla vurdum ya. Of be.
Sadece muhteşem bir planım var. Bana ayrıntılarını tekrar hatırlatsana.
Aa, tavuk geldi. Şimdi şurayı azıcık daha genişleteyim.
Bizi yakalamaları gerek büyük kedi balığı. Daha hızlı asılın küreklere.
Şöyle bir alanı belirliyorum. Kaybetmeyelim diye. Tamam.
Neyin var senin? Temizlik yapmayı öğretmediler mi yoksa?
Lan. Lan. <laughs> Of.
Bize yaklaşmaya başladılar. Bu nasıl?
Siz şaşkınlar burada ne yapıyorsunuz?
Çekil. Heh. Heh. Tamam. Evet, şöyle hayvan çıkan veya çıkacak hayvanlar için minik bir yer yapayım dedim. Lan Allah.
Hemen gidin ya da onu bırakırım. Biraz sakin ol sen. Pişman olacağın bir şey yapma. Peki. Seninle bir anlaşmaya varabileceğimizden eminim. Kimsenin incinmesine gerek yok. İşte anlaşmamız şu. Bütün hazinenizi bana vereceksiniz. Dörtte birinin yarısı. Beşte ikisi. Dörtte birden fazla.
Şöyle bir yer yaptım. Kapılı. Öyle biraz daha kırmaya devam edeyim ben blok. Biraz da videoda kırayım.
Sence başarabilecek mi?
Aha, bu ne?
Gökbey'de bir kere daha dondurma yemezsem benim de bir su birikintim olmaz.
Bu ne yer ki?
İşte yiyeceğim.
Aşağı düştü galiba. Neyse.
Zeynep, çabuk gel. Dondurmalar burada. Teşekkür ederim. Nasıl olur? Onu takmazsam güneşten korunamazsın ki. Güneşten koruyacak başka şeyler de olmalı. Belki dedem bana yardım edebilir.
Ne yapsam ki yani?
Anne.
Şuraları biraz genişleteyim, hem de çim buralara geçsin. Bir dakika. Şöyle çimler.
İçin yapılmış evlat.
Az önce creeper geldi, patladı. Buralar o yüzden böyle şey.
Işığı almış mı?
Şimdi o tohumları ektim. Şimdi alta inip ortaya su koymak için altını yani kapatacağım da amanın daha güzel olsun diye. Hop. Tamam.
Hadi göster bakalım nasıl bir kulübe yapacağız?
Alalım şunu. Tamam, oldu. Evet, oldu. Şuraya su koyalım çünkü su olunca daha hızlı yetişiyorlar. Şöyle çapamızı alalım. Bu arada sandık çıktı. İçinden su falan çıktı. Su falan öyle. Bir tane tohum bırakacağım çünkü. Hepsini ektim galiba. Bir dakika. Ne oldu? Nereye gitti? Neyse, bir tane bırakıyorum. Çünkü bunlar ürerse, ha bak sen. Onlar ürerse diye, ya burada çıkarlarsa onları daha kolay çekmek için yeraltı. Evet, yer altına geçtik. Ama tahta kazma lazım bize. Bir dakika, eşyaları bıraktım. Ölürsem bütün eşyalar yok oluyor. Yani o da bayağı bir sıkıntı.
Ve 3 tane taşımız oldu. Taşa geçelim. Ne oldu?
Olmamış ara.
Bu arada kardeşim sesi gelebilir arkadan. Şöyle. Şu koyunu da sokacağım içeri ama buğdaylar olsun öyle yapmalıyım. İnek kendisi girdi de sokamıyorum şeyi. Koyunu. Abi demir yok be. Demir
Bir tadı kıracağız.
ya. Düşme. Ne yapalım? Şöyle biraz kıralım. Aa, bir dakika. Abi bir şey unuttum. Ha, demir. Abi çim çıkarsa kırmamalıyım. Çünkü hiç çim olmazsa koyunlar falan hiç büyüyemez. Yavru yaparsak anca buğdayla beslersek büyür. Aa, çim çıktı. Şimdi bunu kırmayacağım, bekleyeceğim. O sırada ne yapalım? Ay. Şöyle şuraları biraz daha geniş yapalım. Daha geniş olsun. Ay abi. Bazen böyle düşecek gibi oluyorum. Çok korkuyorum. Şöyle. Ocak falan yapayım. Da demirleri eritiriz. Bir tane de kamp ateşi yapacağım. Güzel gözüküyor.
Bu yatakta değişiyoruz. Şuraya taş atıyoruz. Buraya kerşmete yatar. Şimdi diğer dışarı yatar. Arkadaşlar şurada bir tane daha bir şey taşıyoruz.
Şöyle.
Heh. Bu burada Allah. Dursun, güzel. Gözükmüyor ama.
Şey
Böyle. Yemek de pişiyor. Daha şöyle koyalım. Şurada pişiyor. Ama çok yaklaşınca da yakıyor yani.
Yani şöyle.
Öyle bir şey de var.
İçimde olsun
Şu yumurtaları alayım da atarız.
Hadi arkadaşlar.
Bir tane mi var ya? Al. Oha, oo, iyi iyi yavru çıktı. Da bu da çıkacak galiba dışarı. Çıkma. Oha, pişmişler.
Biz eve gidiyoruz.
Yuh. Ya sen çıkacaksın dışarı, ben biliyorum. Çekil.
Çocuklar arabada sana.
Fekliyor bu da ya. Tam girecek gibi yapıyor. Neyse ben alayım bunları. Ama yani aç değilim zaten hiç. Koyalım.
Yaş.
Ha, dur şurada biraz daha patatesimiz varmış. Başka yok. Şey. Bir dakika, şunları alalım. Tamam. Ne yapalım? Bu çim hala büyük çoğalmamış. Yani ne yapsak? Abi ha, tam tam büyümüş. Şöyle bir tane daha demir çıksın. Makas yapıp koyunu kırparım herhalde. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar olsun. Hadi görüşürüz.